Abi da çok tutamıyorum ki kopartma.
Yoo. Tek elle yapabilecek miyim bakayım ki. Vallahi değil. Kamerayı bırak mı diyorsun bana? Kamerayı bırak mı diyorsun?
Gö gösterebilsene kamerayı.
Göster derken neyi göstereceğim bana? Hiç göremedik da.
Yapamadı ki daha ayna vermedi lan.
O iyi bir şeye benziyor nasıl?
Bunu şey ama bütün yüzüne çıktı bakalım.
Allah Allah Allah. Olsa olsa bir şey değil, bir şey değil. O bir şey değil, o bir şey değil, o bir şey değil, o bir şey değil.
Ne çıkmadı lan ayna?
O çekti o haberi bence bir dört kilo,
Değil ama şey yaptık ya, karamatı var neyi sanki.
üç kilosu var bir.
Çıkmıyor. Ne güzel.
Bir tek elle alamayacağım onu ha. Ama ne yukarı atlamıyor yukarı nasıl?
Allah Allah, son bu da.
Loka mudur la?
Yok lan bakalım bir şey. Somon ya.
Ama hiç böyle çırpın tutturmuyor. Aha geldi herhalde ki. Ha, oradaki değil mi? Oo iyi iyi nasıl? Ezoğlu iyi iyi. Kaçırma, acele etme. Kaçırma, acele, acelemiz yok.
Bak.
Buna ne takmıştın?
Hamur. Allah Allah.
E, abele gel abele. Ha. Çek orada, çek orada çek. Taşların altına girer de bak alamaz o. İnşallah. <coughs> Gelsin gelsin. Ben telefonu bırakmak zorunda kalacağım ya. Acele etme. Kafayı yet kafayı. Acele etme, acele etme canım. Ya Allah Allah. Çok güzel.
Makinesi olmuyor. Oho.
Şey bir şeyi çıkartacağım. Çok sakin geldi ama bana öyle geldi yani.
Oğlum nereye gitmiş lan? Çok derin gitmiş. Ortak.
Anazım tuttum ben de bunları. <laughs>